Mehmet abi şimdi nereye geldik? Burası neresi? Ünal abi?
Öğrenci.
Öğrencik.
Salihler öğrenci.
Salihler Öğrencik. Şu te- tepenin adı ne? Karşıdaki tepenin adı ne?
Eturen.
Karşı,
Karşı taraf
Ha, adı Ören.
Geyikler orada.
Hmm. Böyle etraf. Çok harika bir yer. Geldik. Ya nasip ya kısmet diye. Hoca usta yine gülümsüyor.
Benim avluğa geldik.
Evet.
Baki abinin avlak değil.
Hayra, Hayri abim. Baki abinin avlak. Mehmet abim.
Olur mu?
Evet. Tavşan Mehmet abim.
Bulgur yiye yiye bulgur gibi olacağız ha.
Ya başka ne yapalım? İki gündür yağ çalardık biz ya.
Ünal abim.
La pişireydiniz aşmaş.
Ya ya ben de varım.
<laughs> Herkes burada. Ekip tamam.
Teslim edeyim mi?
Bir tek Coşkun eksik.
Hayrakam yapar. Hakkını teslim edeyim mi?
Orada edeceydin.
He.
Burada ne yapayım ben?
Niye lan?
Hadi bakalım rastgele.